Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kız çocuklarımız için bandana ya da e, taç diye adlandırdığımız başlarının üzerinde güzel görünecek, şöyle saçlarını toparlayacak güzel süslemelerden yapmak istiyoruz. Dilediğiniz renkteki ipleri kullanabiliriz. Tabii elbiselerimize uygun renkler en güzeli olur. Burada iki tane farklı var. Bakınız, hem aynı renginden hem diğer renkten örmüştüm. Diğer farklı bir renk kullanarak ördüğümüz e, tacımız var. Birisinde üç trabzan kullandık. Diğerinde dört tane trabzan. Bakınız, bir tane trabzan bile ebatı değiştirebiliyor. üç tane trabzan kullanarak yaptığımız daha ince, dört trabzan kullanarak ördüğümüz tacımız daha kalın olmakta. Buradaki görmüş olduğumuz çiçekleri biz tepesine yaptık ama tepesinden ziyade yan taraflara daha çok güzel olabilir. Bir ya da birden fazla çiçek de kullanabiliriz. Tamamen zevkimize uygun şekilde e, uygulayabiliriz. üç buçuk numarada tığımızı kullandık. Dilediğimiz iplere göre uygun tığları kullanmak en doğrusu olacaktır. Evet, kolay gelsin diyerek hemen başlayalım. Zincirimizi çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yeni örgüye başlayan kızlarımız için, arkadaşlarımız için de çok basit bir başlangıç olabilir böyle modeller. Hem de görüntüsü şık olduğu için örmek hiçbir zaman sıkıcı da olmaz. Çabuk da biteceği için e, ayrı, ayrıca o yönden de sıkıcı olmayacaktır. Onun için bu gibi şeylerle yeni örgüye başlayan kardeşlerimiz, çocuklarımız için ideal parçalar. Küçük, çabuk bitecek, aynı zamanda şık. Ben zincirimi sayayım. elli tane zincirim oldu. Şu şekilde çok rahat, çok fazla sıkı olmayan bir şekilde çektim zincirimi. elli zincirimden bak bakalım bir, iki, üç, dört. Dördüncü sıradaki zincir yuvasına geriye dönelim. elli zincirden geriye dönüyoruz. Bakın üzerine ilave etmedim. bir, iki, üç, dördüncü zincir yuvasına gelerek başını dolamış olduğum tığımı batırıyorum ve bir tane trabzanımı örüyorum. İki tane trabzan gibi oldu şimdi. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere tekrar batarak bir trabzan daha örüyorum. Üç tane trabzanım oldu. Tekrar başını doluyorum. Bir daha batıyorum.
dört tane trabzanım oldu. Bir geriye döndüğüm zincirim, üç tane de başını dolayarak ördüğüm trabzan olmak üzere dört tane trabzanım oldu. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımızın tekrar başını dolayarak aynı yere giriyorum. Aynı yere girerek bir tane trabzan örüyorum. Tekrar aynı yere ikinci trabzanımı örüyorum. Aynı yer üçüncü trabzanım ve dördüncü trabzanımı örüyorum. Şöyle görelim. elli tane zincir çekmiştim. elli zincirden üç tane geriye döndüm. Dördüncü zincir yuvasına batarak bir tane trabzanım ve arkasından üç tane trabzan ilave ederek dört tane trabzanımız oluştu. iki tane zincir çektim ve aynı yere batarak dört tane daha trabzanımı ördüm. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Çekmiş olduğum zinciri bu yapmış olduğum trabzanların ardını çeviriyorum. Arkasını çeviriyorum. Gelerek iki zincir çekmiş olduğum yere batıyorum. Ve başlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum tığımın. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Yine trabzanım, üç trabzanım oldu zincirimle birlikte ve dördüncü trabzanımı da batarak örüyorum. iki tane zincir çekip aynı yere tekrar batarak dört tane trabzanımı örüyorum. iki, üç ve dördüncü trabzanımı da aynı yere batarak örüyorum. dört tane trabzan, birincisi zincir olarak üç tanesi normal başını dolayıp iki zincir çekmiş olduğumuz yere battık. Toplamda dört trabzan olduktan sonra iki tane zincirimizi çektik. Başını dolayıp birer birer batarak aynı yerimize dört tane trabzanımızı ördük. dört trabzanımız tamamlandıktan sonra dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Çekmiş olduğum zinciri, zincirden sonra bakınız arkasını çeviriyorum örgümün. Hemen iki zincir çekmiş olduğum yuvaya gelerek batıyorum. Yani sanki trabzanın üzerinde şöyle kapanıyor. Hiç belli bile olmuyor. Bakınız bir altta bu yönden de, bu tarafta ise bu yönden, diğeri diğer taraftan olacak. Zincirimi battıktan sonra hemen üç tane zincir çekiyorum. Tekrar başlatmak üzere üç zincir. Arkasından üç tane trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç. iki tane zincir ilavesi yapıyorum. bir ve iki. Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum ve dört tane trabzanımı tekrar ediyorum. iki, üç ve dört. dört trabzanımı ördüm. dört trabzanım biter bitmez daha bu yöndeyken dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Örgümün yönünü zincirim bittikten sonra çeviriyorum ve direkt gelip iki zincirin içerisine batıyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığımın başını dolayarak üç tane de trabzanımı örerek toplamda dört tane trabzan sayısına ulaşıyorum. dört trabzan. bir, iki zincir. Aynı yere batıyorum. dört tane trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört. Örgümüzün arka yüzünü çevirelim. Hemen iki zincirimi örmüş olduğum yere gelerek batalım. Tekrar aynı işlemlerimizi yaparak devam edelim. Şöyle bir bakacak olursak, bakın dört zincir çekerek geçtiğimiz nokta sol tarafta, diğer tarafta sağ, sol. Örgümüzün yönünü sürekli çevirdiğimiz için bir dörtlü bir yönde, bir dörtlü diğer yönde, yani dört zincirimiz diğer yöne gelmektedir. Aynı bu işlemi uygulayarak istediğimiz ölçü gelene kadar kaç yaş grubuna örüyor isek o yaş grubunun başına ölçüsü olana kadar örmeye devam edelim. Modellerimizden on sekiz tane ördük. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekiz e, dilim benim için yeterli. Öreceğim kullanılacak kişinin baş ölçüsü için. Şimdi şöyle bir ölçü verelim. İçiniz rahat etsin. Yani en azından ne ördüğümüzü bilelim. Tam otuz dörtte zincirimin başlayacağı yer tam otuz dörtte görülmekte. dört tane zincir çekerek gelip battık şu kısma. İki zincirimizin olduğu yere. İki zincirimizin olduğu yere bir tane daha sık iğne yapıyorum ve bir sık iğne daha yapıyorum. dört zincirimizi battıktan sonra iki tane sık iğne ilave ediyoruz ve başlıyoruz örmeye. Burada elli tane çekmiştik, üçünü kullanmıştık. Onun için bu tarafta kırk yedi tane zincirimiz bizim için yeterli olacaktır. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Çünkü üçünü kullanmıştık şu şekilde trabzan yaparken. Onun için iki tarafın eşit olması adına kırk yedi tane zincirimiz yeterli. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane görmüş olduğumuz bu kadar oluyor. iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, kırk, kırk altı ve kırk yedi tane zincirimi çektikten sonra makasımın yardımıyla kesiyorum. İplerimizi alacağız. Şimdi kırk yedişer tane kenarlarda zincirimiz var. Şimdi tam ortasına denk gelecek şekilde güzelce bir çiçek yapacağız. Çiçeğimizi aynı renkte kullanabileceğimiz gibi farklı renklerde de örebiliriz. Tamamen e, kullanım amacına uygun olarak e, örmek ya da dizayn etmek daha uygun olacaktır. Eğer birkaç renkte elbise ördüysek mutlaka üzerinde görelim, çiçeğin üzerinde tek renkte olabilir tabii. Zevkimize göre altı bir başka renk, diğer üstü farklı bir renkten de yapabileceğimiz gibi daha önceki bandanada ördüğümüz gibi tek renkten de her ikisini kullanabiliriz. Şimdi örmeye çiçeğimizi başlayalım. Çiçeğimizi çok açık bir pembe rengimle yapmak istiyorum. Zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi çekiyorum. İlk başlangıç yerimdeki zincir yuvasının içerisine girerek kapatıyorum. bir, iki, üç tane daha zincirimi çekiyorum. Tığımın başını dolayarak çekmiş olduğum zincir yuvasının içine giriyorum. Bakın üç zincir çektim. Tığımın başını doladım. Yuvanın içine giriyorum ve çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dolgunca istiyorum ve sekiz. sekiz tane başını dolayarak çektik. Şu şekilde ipimi tutuyorum. Bakın ipimi şuradan tutuyorum. Başını doluyorum. Tığımla geçiriyorum. Tutmuş olduğum yere tığımın başını girdiriyorum ve çekiyorum. Bir. Kapadım. Şurada çiçeğimiz içine koyacağımız bir tane zincir çektim. iki, üç. üç zincirimi çektikten sonra geliyorum hemen zincirimin içerisine batıyorum. üç zincirle iniyoruz. üç zincirle tekrar yukarıya çıkıyoruz. üç tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bakın yukarıdan indik üç zincirle. Tekrar yukarıya üç zincirle çıktık. Yine tığımızın başını dolayarak sekiz defa dolgu yapıyoruz. bir, iki, üç. İpiniz kalınsa mutlaka daha az yapın. Bizim ipimiz ince ve de dolgun istediğimiz için yedi ve sekiz. sekiz tane doldurdum. sekiz doldurduktan sonra tığımı elime buradaki ipimle şu şekilde kavruyorum. İpimi alıyorum, geçiriyorum. Diğer ipi halen tutuyorum orada. Ve tığımın başını geçiriyorum. Kapatıyorum. Bir tane. Ve başlıyorum zincirimi çekmeye. üç tane zincirimi çektim. Hemen dibine indim. üç tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bu kez yukarıya doğru çıkacağız. Tekrar dolgumuza başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane doldurdum. Yukarı çıktım. Bakın elim bu şekilde tutuyorum. Çekiyorum. Tuttuğum yerdeki ipimin altından geçiriyorum. Yani içine giriyorum. Bu şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip aşağıya doğru iniyorum. üç zincir çekip tekrar yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç. Tekrar sekiz tane dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane doldurdum. Çekiyorum yine. Kapatıyorum ve üç zincirle aşağı iniyorum. Bu şekilde dolduralım. Dolgulu olarak çiçeğimi ördüm. Arkasına birazcık ipimi fazla aldım. İçine yerleştireceğim. Şu şekilde hazır e, kurdele süsüm vardı. Onu ipliğimde ipliğe takmış olduğum iğnemle ardından şu şekilde geçirerek buraya sağlamlaştırıyorum. Çok sıkmamak şartıyla şöyle yukarıdan güzelce görünsün. Çiçeği dilediğiniz kadar büyüklükte örebilirsiniz. Daha çok e, şuradaki sayının fazla olmasını da sağlayabilirsiniz. Biz zincirimizi küçük çektiğimiz için şu an altı tane dolgumuz var burada. Zincirimizi daha fazla büyük çekip de içini istediğimiz kadar doldurabiliriz. Eğer zincirimizi beş değil sekiz, on doldurursak çiçeğimiz buradaki sayılardan, yani şu görmüş olduğumuz çiçek dilimleri daha fazla olacaktır. Şimdi bu dikeceğimiz kısım iki, dört, altı, sekiz, dokuz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. on sekiz olacağı için tam dokuz olan yerlere getirerek şu şekilde koyuyorum. Tam ortalıyorum, yani ortalayarak dikiyorum.
Çok fazla görünmeyecek şekilde gizlice dikişimizi yapıyoruz ve kız çocuklarımız için çok şık, güzel bir bandanamızı hazırlıyoruz. Evet. Şöyle tamamlanmış oldu. Arkasındaki ipimizi de keselim. Evet sevgili arkadaşlarım, bandanamızı da tamamladık. Hepinizin ellerine sağlık. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.